Evet, merhabalar. Kerem'le Yaman sürpriz yumurta almışlar. Çikolata yemeye başladı bile Yaman. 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 Bakayım. Ne çıktı acaba içinden, açalım mı? Ha? Kerem, açıyorum Yaman'ınkini. Al bakalım abisine çıkmış. Aa, küçük araba galiba.
Anne bak.
Evet, küçük bir araba. Şöyle. Efendim. Küçük bir araba çıktı galiba. Kerem, seninkinden ne çıktı acaba? Düştü mü? Ya tamam, onları sonra alırız. Kerem, seninkini de açalım mı? Verirsen açabiliriz. Yaman. Yaman, sen ne yiyorsun? Saça bak ya, dağılmış. Kerem, düşebilirsin, öyle yapma lütfen.
Bunu almadım.
Yaman seninkini, Kerem seninkini açalım mı?
Evet.
Ver bakalım. Bakalım Kerem'in kutusundan ne çıkacak, çok merak ettik. Şöyle masada açıyorum. Aa, bundan daha önce çıkmıştı sanki ya. Şöyle dönen bir şey. Yaman, ne yapıyorsun? Küçük küçük parça atıyorum.
Bunu edimin ama idi.
Evet ama çıkmadı. Küçük bir araba çıktı. Şu düşenleri alıyorum ben de. Evet.
Anne. Be. Bunu işte. Baba bak. Küçük araba.
Evet.
Araba. Anne.
Efendim Yaman. Tamam, sen çikolatalarını ye, sonra sileriz. Sen çok mutlu oldun. Kerem, seni çok seviyorum canım. Canım.
Bir araba. Küçük bir araba.
Tamam Keremcim. Kerem, bir bay bay yapar mısın bana?
Bye bye.
Seni seviyorum.